iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda sezon öncesi yapılan üç genel kurula aday çıkmadığından dolayı seçimsiz bir şekilde yönetime geldik. Ee, kısıtlı bütçelerle bir şekilde Bal Ligi'nde mücadele ettik. Yönetim kurulumuz da bu konuda çok çalıştı ama ne kadar çalışabileceğini çok da bir şey yapılacak bir şey yoktu. Ee, takımı tesisleştirmek amacıyla biraz çalışmalar yaptık ama ligin zorluğundan dolayı bunları başaramadık. Tesisleşmek istiyorduk aslında, bir girişimimiz de oldu bu konuda ama öyle yarıda kaldık. Ee, iki liste geldi bu seneki seçime. Çok güzel oldu. Sonuçta biri çekildi ama sonuçta en azından aday bir liste var. Takımı üst liglere taşıyacak bir liste var. Ee, <clears throat> taraftarımız çok haklı. Takımı üstlerde görmek istiyor, üst liglerde, daha iyi yerlerde görmek istiyor. İnşallah bu yeni seçilecek yönetim kurulumuz e, Keşanspor'umuzu üst liglere taşıyacaktır. Teşekkürler. Şeyimiz tamam, otuz tane imzamız var. Yeterli çoğunluğumuz sağlandı. Onların sonra var. Mehmet Yavaş abi.
Spor için birlik beraberlik içinde burada toplanmış bulunuyoruz. Kimse art niyet aramasın. Olan olmuştur, bitmiştir. Fakat e, bundan önceki yapılanlar külliyen yanlıştı. Külliyen yanlıştı. Arkadaşlarım alınmasın, dostluk ayrı, bu iş ayrı. Şimdi e, tekrar Keşanspor'u birlikte, el birliğiyle en üste nasıl çıkarız, nasıl olur diye hep beraber fikir alarak devam edeceğiz. Ben e, önce Keşanspor Kulübü Başkanlığı olağanüstü genel kurul toplantı gündemi. bir. Açılış yoklama. iki. Divan heyeti seçimi. üç. Ulu Önder Atatürk aziz şehitlerimizin anısına saygı duruşu. dört. Yönetim ve Denetim Kurulu raporlarının okunması, aklanması. beş. Yönetim ve Denetim Kurullarının seçilmesi. altı. Dilek ve temenniler, burada herkes konuşabilir. yedi. Kapanış. Hayırlı olsun. Şimdi açılış ve yoklama yapıldı.
Yapıldı.
Tamam, onu yazabilirsin. Divan heyeti seçildi. Ee, Ulu Önder'de Atatürk'ümüz ve şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşu.
Biriniz başladığınız zaman saat
Bayrak meselesi.
Teşekkür ederim. Yönetim ve denetim kurulu raporlarının okunması ve aklanması.
Yani faaliyet raporu az önce söylediklerim faaliyet raporu zaten.
Tamam, faaliyet raporunda bir şey yok.
Geçelim. Denetim kurulunda kulübümüzün geçen yılki geliri üç milyon iki yüz kırk bin lira.
Sadece evet.
Gideri de üç milyon iki yüz otuz dokuz bin dört yüz lira. Bankada iki yüz dört lira parası var. Yapılan denetimde de usulsüzlüğe rastlanmamıştır diye denetim kurulu rapor vermiştir. Denetim kurulu raporu.
Bir dakika şey, Hocam. Kalan bir borç olacak mı yönetime?
Heh, onu söyleyeyim şimdi. Kalan bir borç salonun borcu var.
Ödendi arkadaşlar. Herkes bunu böyle bilsin. Benim tarafımdan ödendi.
Tamam, teşekkür ederiz. Başka hiçbir borcu yok.
Belediye başkanıyla bugün görüştüm. Borcu ödedim. Salonu da aldım. Salon bizim. Keşan Spor Kulübü'nün iptal edilen Murat Aratır ne iptal edilmiş? Ne?
Sözleşmesi iptal edildi.
Sözleşme mi? Ha, sözleşme mi ya da kontrat var. İptal edilen kontratı biz borcu ödeyerek Mehmet Özcan'ın bizzat kendisiyle birebir görüşerek aldık ve bizim yanımızda belediye başkanımız bizim yanımızda. O konuda önümüz açık. Bundan haberiniz olsun.
Bir tek o borcumuz vardı.
Ben de bir önceki yönetimin yönetim kurulu kararıyla genel koordinatörüydüm. Onun için bu açıklamayı yapma gereği duyuyorum yani. Biz bu işten sorumluyuz, kaçmıyoruz. Biz sorumluyuz. Bu takım küme düşmesinden sorumluyuz. Ama buradayız, kaçmıyoruz. Oğlum da ikinci başkandı geçen sene. Yani bilginiz olsun. Belki bilmiyorsunuzdur. Biz e, görevimizi biliyoruz. Sorumluluğumuzu da biliyoruz. Suçsa suçumuzu da biliyoruz. Yeri değil ama sadece ve sadece her şey gelip bana sorabilirsiniz. Telefonum herkeste var. Sen dahil. Ne olursa soracaksın. Tamam?
Teşekkür ederim.
Bir şey sor.
Sana demedim.
Sadece yeni yönetimi seçme yeri değildir.
Değil.
Eski yönetimin hem sportif olarak hem de hesap olarak hesap verme yeridir. Geçen sefer zaten oldu bittiye getirildi. Üç tane genel kurul oldu. Nasıl olduğunu da anlayamadık. Bir şekilde geçti. Çok e, zaman ilerlemişti. Bu sene de aynısı olmasın. Sportif anlamda da gerekirse hesap verilsin, hesap anlamında da. Biz de ona göre tatbir olalım, ibra edelim. Yeni gelecek yönetim de hedeflerini söylesin, ona göre el kaldıralım.
Çok güzel, süper.
Güzel.
Evet, bravo.
Doğrusu bu.
Yani
Teşekkür ediyoruz sana.
Doğrusu bu.
sağ ol, doğru söylüyorsun.
Bu rakamlar belki de afaki konuşuluyor.
Burada kalabalık kalabalık yok. Mesela kim ne demiş bu kadar yardım yaptım diye?
Ben onu söyleyemem.
Mesela, mesela.
Bakın. Ya
Ya satılan kombine iki yüz elli lira geçmez.
Yok yok bir dakika dur dur. Yardım konusunda mesela kim demiş? Ben size söyleyeyim. Bu kulübe dört yüz bin lira forma sponsoru için Mehmet Meriç verdi. Biliyor musunuz bunu?
Onu biliyorsun.
Tamam.
Doğru.
Başka ne? Yani bana söyle, ben de söyleyeyim.
Ya biraz önce söyledim en başta. En azından kaç tane kombine satıldı?
üç yüz bin lira Kartur verdi.
üç yüz elli kombine.
üç yüz elli kombine satıldı. Bizim yani yönetimde olarak bildiğimiz.
O kadar da. O kadar.
Ama yardım ettiğini söyleyen kim mesela başka?
Ya bir sürü reklam verenler oldu.
Kim? Brandaların hepsinin, bak hepsinin yaptığı yerden faturası var.
Vesaire.
Brandaların. Tamam mı?
Bağışlar da yapıldı.
Bağışlarla ilgili çok büyük bağış yapılmadı.
Onlarla ilgili
Kim söylüyorsa mesela mesela söyleyin, hemen söyleyelim.
Kaç aidat ödedi mesela?
mesela ben verdim. Kendi şahsım adıma örnek bin lira verdim.
Kaç para verdin? E, tam onlar yazılmıştır mı?
Onlar yazılı mı yani?
Yazılmıştır da. Evet.
Bir sürü insan var
Hepsi yazılı.
Mesela ben şimdi senin ismini de
burada.
Hepsi yazılı.
bana ver. Kontrol edeceğim. Yazılmamışsa gerekli şeyi itirazı yaparız. Tamam mı? Onda sorun yok, öyle, öyle şey mi olur?
Brandaların parası hepsi hesaplara geçti.
Hepsi hesaplar.
Yani direkt Keşan Spor hesabı, anladım.
Yok, ben bağışlardan bahsetmiyorum.
Bağışlar da geçin.
Yani bir ara bir kampanya olmuştu.
Ya anladım ben seni.
Hepsi banka hesabı
Ha.
Ya mesela şöyle bir şey var bakın bizim kulağımıza gelen, yani bu dedikodu mudur nedir bilmiyoruz.
yazılı.
Mesela altı yüz tane kombine satıldı. Yönetim kurulu tarafından üç yüz elli söylendi. Bunu herkes, bütün Keşan konuşuyor yani. Burada hep birbirimizi tanıyoruz. Doğru mu?
O, o da kötü, o da kötü yalnız. Öyle bir şey konuşulması.
Öyle bir dedikodu var ama ben de diyorum ki bak buradayız. Bunu yani nedir, kimdir? Yani tahmin ediyorum geçen sene en büyük parayı koyan adam benim. Doğru mu kardeşim? Bak yönetimde burada herkes. Benim haricimde fazla para koyan
Mehmet abinin desteklerini aşağı yukarı bir milyona yakın destek var.
bir milyon iki yüz bin lira para verdim ben. Bunun içinde sosyal şeyler de var. Vermeye de devam edeceğiz. Çok iyi de bir yönetim kurulu kurduk. Çok iyi. İsimleri şimdi zikredeceğim. Göreceksiniz. Yani şunu mu yapmayalım? Yani olmuş olmuşta kalmıştır. Anladın mı? Biz önümüze bakalım. Mesela burada Keşanspor'da ikinci bir grubun çıkması bize zarar verir yani. Lütfen. Zarar verir. Yani türbünde ayrılmanın, yönetimde ayrılmanın, şuyun buyun. O güzel bir kardeşimiz var aday. Ben onunla kaç tane telefon görüşmesi yaptım. Kaç tane? Ve ona dedim ki ben senin adına çekilebilirim. O dedi ben başka adayla çıktım, çekilemem. Dedim ki ben çekileyim o zaman. Sen başka olacaksan. Kendi buradaysa tanımıyorum ben.
Yok, geçen sefer geldi şimdi yok.
Hakan kardeşimi tanımıyorum yani. Bana bu deseniz ben bu derim. Yani bilmiyorum. Ama çok güzel bir çocuk, çok güzel bir kardeş yani. O dedikodular şunlar bunlar da benim yönetimde de eğer onların düşündüğü ve sizin düşündüğünüz gibi bir ayrımcılık varsa evet kardeşim sapına kadar da benim yönetimde Kürt kardeşim var. İtiraz olan varsa da gelip bana itiraz edecek.
Böyle bir ayrımcılık Keşan'da yok.
Ya zaten olmamalı. Takımda oynayan Türk kardeşlerimiz de var.
Tamam mı? Bizim takımın on yıldır kaptanlığı yapan, on yıldır kaptanlığı yapan kardeşimiz var.
Ama bu tür şeyler zikredildi başkan. Onu söyleyeyim sana.
Eğer Kürtse yani böyle bir ayrımcılık. Bu yok. Bu yok kardeşim.
Bakın geçen geçen genel kurula katılmaması için yüzlerce insan arandı.
Bak bunlar dedikodu. Bak biz
yüz seksen sekiz tane üye var. Bir sürü insan arandı geçen genel kurula.
Bak bunlar dedikodu. Bak bunlar dedikodu, tamam mı?
Bunlar dedikodu değil.
Ben size söylüyorum.
Arandı.
Bunlar dedikodu. Bunlar Keşanspor'a zarar verir. Tamam mı? Eğer gerçekten Keşanspor'u seviyorsak, <clears throat> Keşanspor'un bir yere gelmesini istiyorsak, tamam mı? Bizim yapmamız gereken şeyleri planlayacağız. Siz bizim arkamızda duramazsanız biz yapamayız. Bak olmaz.
Geçen genel kurulda niye katılmadı peki?
Geçen yönetim kurulunda biz çoğunluk sağlanmayacağını düşündüğümüz için bizim bir derdimiz yok böyle. Bizim listemiz hazır. Bir problemimiz yok.
İnsanlar aranmadı diyorsunuz yani katılmadı.
Benim tarafımdan aranan bir kişi varsa gelsin söylesin bana. Evet sen aradın.
Her şeyi şahsileştirmeyin ama. Bak,
Ama bak ben başkanım abi. Başkan olarak şahsiyim. Parayı verirken şahsiyim. Başka bir şey söylediğim zaman şahsi değilim. Bu böyle olmaz.
Ya bazıları kendine vazife üstlenmiş olabilir. O beni bağlamaz.
Bizim, benim bak benim dediğim, benim derken bizim yönetim kurulu oluştuğumuz listenin bir tane aradığı adam çıkamaz.
Anlatabildim mi? Yani ama ben, ben Ramazan'ı tanıyorum. Mehmet abi tanıyorum.
Çıkamaz kardeşim. Böyle bir şey yok. O zaman ben dediyseniz Ramazan Saltan var, Mehmet Aydın var. Yani bunlar benim kardeşlerim ya.
Olmalı zaten, bunlar normal şeyler.
Ben bunlar benim kardeşlerim.
Varsa zaten.
Bak kardeşlerim. Öyle böyle değil. Ben yola çıkmışım ölümüne. Biz büyük nereye, neyin altına girdiğimizi biliyoruz.
İnsanların ismi üzerinden
Bak böyle konuşmak, o bu falan bu bize yani doğru yolu buldurtmaz. Kararlı olacağız. Bize güveneceksiniz kardeşim. Tamam mı? Bize hesap soracaksınız. Tamam mı? Bize hesap soracaksınız. Ben bayılıyorum böyle kalkıp soru sormanıza. Biz de size hesabı vereceğiz. Veremediğimizden istifa edeceğiz. Bak size hesap veremiyorsak istifa edeceğiz. Ben çok iddialıyım bu konuda. Bir kere sosyal medyada mesela bu Keşan'da Murat Topaloğlu var. Bilen var mı kim olduğunu ne olduğunu? Soruyorum hepiniz. Hadi gençler size soruyorum. Murat Topaloğlu'nu biliyor musunuz? Sana sorayım Bülent.
Vallahi abi çıkaramadım şimdi ama bu köfteci değil mi?
Biliyor musun kim olduğunu ne olduğunu? Mesela baktığında köfte yapıyor değil mi ızgarada?
Ha, köfteci tamam.
Bak bu adam Türkiye'de değil dünyada üç dört tane adamdan biri. Kim biliyor bunu? Bir yıl boyunca ailemle gittim onu ikna etmek için. Yönetim almak için. Adam internet dünyada MyNet'in C E O'su bu adam ya. Üniversitede hoca, öğretim görevlisi. Benim yönetimde bu adam. Yani bizim yönetimimizde. Bak biz bu işler olurken diyorsunuz ki kongreye gelmediniz. on bir on iki tane sporcuyla görüşüyoruz. Her şeyimizi kurduk. Bütün şekilde herkesin görevi belli. Herkes çalışıyor. Ama burada sormanız çok güzel.
Abi burada herkes herkes Keşansporlu, herkes iyi olacak şeyin arkasında sonuna kadar.
Sorgulamanız çok güzel.
Bundan yana hiçbir sıkıntı yok.
Süper, süper. Bak denetleyin. <clears throat> Soru sorun. Sormazsanız ben size kızarım.
Sorun. Ben gazetecilerle de özel toplantı yaptım. Yapmadım abi. Gelmedim, istemedim. Yanlış olduğunu her şeyin. En herkese tek tek gidiyorum. Tüm meclis üyelerini dolaştım.
Abi buradaki insanların çoğu, çoğu derken birkaç kişisi gitmediğimiz deplasman yok. Bak bunu bilenler bilsin.
Ben oğlum bak hepinizi biliyorum. Ben gelip al burada nerede o kedi?
Kimin, kimin ne kadar Keşan sporlu olduğunu herkes biliyor.
Sabah kim geliyordu orada ekmeğinizi, şeyinizi, yolunuzu, otobüsünüzü hazırlıyordu? Her idmanınıza geldim şey, her deplasmanınıza.
Abi.
Geldin mi? Yedi, yedi buçuk. Geldin mi?
Abi Allah razı olsun zaten çocuklar.
Bana kimse silah mı çekti?
Bir şey demiyor çocuk.
Zorla mı geldim?
Vallahi Sapanca'da başkan haricindeki takımın en önemli maçında bir tane yönetici yok.
Aynen öyle.
Ben de katılıyorum.
Çayır, Çayırova'da,
Bak bir dakika.
Tek yanımıza
Bak şimdi.
Çayırova'da kimse yoktu.
Bak bu konuyu, bu konuyu bak.
kimse yok. Sapanca bizim en önemli maçımızdı ya.
Bir dakika bak. Bak geçen seneyle ilgili bu konuları bana sorabilirsiniz. Ben de size anlatırım nedenlerini. Mehmet Bey, Mehmet Özcan Beyefendi bayramın ikinci günü iki yüz elli bin lira para istedik. Tamam mı? iki yüz elli bin lira. Dedi ki çarşamba günü var. Nedeni de Sapanca maçını, burada bak yönetici kardeşlerim var. Adam başı onar bin lira prim koyacaktık. Tamam mı? Öyle gidecektik. Bunu biz başaramadık. Adı buysa. Yönetim olarak o, o günkü yönetim başaramadı.
Başkanım adı buysa diyorsunuz ama işte orada gittik. Yani Sapanca maçıydı yani.
Ya
Kötü tarafı o.
Sapanca maçıydı yani.
bak şimdi öyle
En uzak deplasman.
Sapanca maçıydı yani.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika.
ya geç, geçmişte ge, bak geç biz gelecekle ilgili size anlatalım.
Mehmet.
Siz onlara ikna olun.
Mehmet Başkanım, bir dakika konuyu saptırmayalım.
Tamam, özür dilerim. Tamam.
Burada dilek ve temennileri de konuşacağız. Benim de söyleyeceklerim var.
Buyurun.
Herkes konuşacak.
Özür dilerim başkanım.
Konuyu başka yere dağıtmayalım.
Hesaplardan buraya geldik. Hesaptan önce konuşalım dedik.
Şimdi evet, yönetim ve denetim kurulunun raporlarının okunması, arkadaşlarımız okudu ama doküman oylamaya sunuyorum.
Buraya geldik.
Yönetim ve denetim kurulu raporlarının oylanmasına, aktarmasına el kaldıranlar, kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Yönetim ve denetim kurullarının seçilmesi.
Bir liste var.
Arkadaşlar şimdi ee, geçen sefer iki listeydi. Şimdi tek liste. Keşan Spor Kulüp Başkanlığı'nın yeni yönetim kurulunu ben size okuyayım. Mehmet Yavaş, Mehmet Meriç, Murat Aratır, Mehmet Aydın, Savaş Baş, Ramazan Saltan, Fırat Sıvacı, Umut Çatal, Can Meriç, Kubilay Öztürk, Murat Topaloğlu. Denetim Kurulu Asil, İsmail Büyükçelik, Ahmet Hakan Alkan, Tayfun Karagöz. Yedekleri de okuyayım mı arkadaşlar?
Oku, okumanı istiyorum.
Okuyorum.
Özellikle istiyorum.
Yedekler Yalçın Şen, Doğuşan Yıldız, Özdemir Deniz, Berk Durmaz, Tol Tolga Tarhan, Seçkin Tuna, Yalçın Orhun, Hasan Önal, Çağlar Topal, Sinan Engin, Mustafa Özsoy.
Çoğunluk olmayabilir. Yapalım.
E, Denetim Kurulu yedek Hasan Coşar, Mehmet Ün, İbrahim Karasu. Hayırlı olsun arkadaşımız. Bunları e, bu arkadaşımızı yani Mehmet Başkanımızın listesini Keşan Spor Başkanlığı'na oy, oylamak için oylarınıza sunuyorum.
Onunla öleyelim.
Kabul etmeyenler kabul edilmiştir, hayırlı olsun.
Kendi şahsım olarak gittim belediyeye. Ta- kendi taraftarımıza otobüs verilmedi. Üstelik üstelik giderek zor şartlarda bir tane taraftara otobüs temin ettik. Başka bir şartımız olmadı.
Hangi maçta bu? Sapanca maçı.
Sapanca maçına başkanlara giderek bak başkanım bizim bu son maçımız. Kazanmamız lazım. Galip gelmemiz lazım.
Belediyeden bahsediyorsun.
Sadece Keşan'ın, evet Mehmet abi. Sadece Keşan'ın burada değil. Biz her yerde Keşan'ın isminin haykırmasından yanayız taraftarlar olarak. Yani sadece Sapanca deplasmanını bir tane otobüs zorla temin ettik. Bilginiz olsun abiler. Basına da çıkacak zaten. Basın da bunları bilsin yani. Başka bir diyeceğim yoktu, bu kadar.
Evet, başka söz almak isteyen?
Belediye belediye başkanıyla bugün görüştüğümüzde e, ben dedim ki sen bizim abimizsin abi. Yani bizi arkamızda dur. Bizim elimizi al, yumruğumuzu havaya kaldır. Biz de bu işe gönül koyduk. Listemizi de göreceksin. Listemiz bu iş için e, iddialı. Tamam mı? E, anlattık onu da, o kabul etti. E, belediye başkanı bize çok büyük destek verdi, onu size söyleyeyim. Yani sorunların yaşanmayacağını size söyleyebilirim.
İnşallah öyle olsun başkanım.
Tamam mı? Onu hallederiz yani, hiç sorun değil.
Evet arkadaşlar, başka söz almak isteyen?
Abiler bak, sorular sorun.
Umut abi.
Yarın öbür gün, yarın öbür gün tribünde, orada, burada, sosyal medyada yazmayın. Bize bak, burada geleceğiz. Biz sizin gibiyiz. Bak ben özellikle şu tayfanın, değil mi? Tribünde yanında duruyordum. Yönetim kurulunda olmama lazım. O durmuyordum gidip şeyde. Niye? Ee, evet.
Öncelikle başkanlığınız hayırlı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Zaman çok kısaldı. Nasıl bir önlemler aldınız?
Biz önlemleri iki haftadır, iki haftadır önlemlerimizi aldık.
Var, var mı almış olduğunuz bir önlem? Hedef nedir bu arada?
Ben şöyle anlatayım hemen hızlı bir şekilde.
Tabii ki.
Biz iki haftadır aldık. Bizim e, başkan benim. Üç tane başkan yardımcımız var. Biri Mehmet Meriç, e, biri Murat Aratır, biri de e, Mehmet Aydın. E, Mehmet Meriç e, genel idareden, işte devletle olan, protokollerle olan yönetimden sorumlu olacak Mehmet Meriç. Murat Aratır finansın başında olacak. Bütün finans işlerinde o sorumlu olacak. Şeffaf bir şekilde bütün ama bütün bilgiler sosyal medyadan Murat Topaloğlu tarafından paylaşılacak. Ee, Mehmet Aydın ve yardımcısı olarak da Savaş Baş kardeşimiz, eski takım kaptanlarımızdan futbol şube sorumlumuz olacak. Bu şekilde bir çalışma başlattık. Burada da Mehmet Ardal kaptanımız teknik heyetin başında olacak. Teknik heyette de e, Cihan Yeşilırmak, İzzet Ceylan ve Feyzullah e, Hardal olacak. Bu kuruldu, çalışmalar başladı. Ben e, size burada mesela küssen, darılan, kızan, sinirlenen, giden topçular olabilir. Bizim zamanımız az olduğu için bunlara yani yönetim kurulu ve hocaların kararıyla ulaşmaya çalışıyoruz. Bunları getirebiliriz. Bülent'ciğim, getirebiliriz. Tribünde bunları idare edeceksiniz. Yani eskiden bizi bıraktı gitti. Bize şöyle yaptı. Bunu biz şu an o lükste değiliz. Getirmeye çalışıyoruz. Toplamaya çalışıyoruz. Mesela size söyleyeyim. Alper Semerci'yi getirmeye çalışıyoruz. Ozan Siner'i getirmeye çalışıyoruz. Bunun gibi yani çok görüştüğümüz on iki tane adam var. İzzet Ceylan'ın da yönettiği finalde kaybettiğimiz bir takım var. on altı, on yedi, on sekiz yaş grubu. O komple kalıyor herhalde İzzet Ceylan. Doğru mu? Hepsiyle görüştük. Herhangi bir sorunumuz yok. Giden çocuklarımız var. Kalecimiz gitti Meriç. Onu geri getirdik, aldık. Ee, Çınar kardeşimizi Gelibolu'dan aldık, getirdik. Yani Keşan çocuklarını topluyoruz. Giden gitmiştir artık. Bizim oraya bakmayacağız. Ama burada e, ciddi anlamda bir çalışma yapıyoruz. Parasal olayda da e, salonun nakitini e, burada isim söyleyebilirim ama bilmiyorum, canlı mı çekiyorsunuz? <laughs> Yücel arkadaşımız salonun parasını ödemiştir. Borcumuzu da ödemiştir. Artı, artı iki yüz bin lirada her bir yönetici gibi ek para vermiştir. Bundan haberiniz olsun. Herkesin olsun yani. Ben açıklayacağız bunu. Kimseden de korkmuyoruz. Biz böyle yok denetimmiş, yok devletmiş, yok de-, dernekler masası. Biz açıklayacağız. Kim bize bir lira veriyorsa açıklayacağız. Yani ben hatta çok iddialıyım. Duvarda da, o elektronik duvarda da yapacağım. Böyle bir iddiamız var bizim. Şeffaf olacağız. Herkes her şeyi söyleyecek. Salon verdi. Hangi salonda Murat Aratır?
Selim, Selim
Konferans salonu bize ücretsiz, istediğimiz an. Herkes, bütün taraftarlar gelecek. Ayda bir, en az ayda bir. Ayda iki.
Zaten öyle olması lazım Mehmet abi. Zaten bizim derdimiz Keşanspor.
Nasıl?
Zaten öyle olması lazım. Biz Keşan'ın şeyini kullanıyoruz.
Tamam, ayda bir veya ayda iki sefer.
Bunun derdi bir şey değil ki.
Tamam mı? Orada hep beraber geleceğiz. Mikrofonu elinize alacağınız. Giden gitmeyen soracaksınız. Biz bu şekilde yapmak istiyoruz.
Başkanım, aidatlar için Keşanspor'un bir ofisi olabilecek mi? Yani üyelerin gelebileceği.
Bir daha söyle, anlayamadım burayı.
Şu anda Keşanspor'un ofisi var mı yönetim olarak?
Heh, bravo. Murat Aratır, Murat Aratır kardeşim bugün belediye başkanıyla Murat Aratır başkanım,
Mesela aidat ödeyeceğiz, nereye vereceğiz?
Sandalyesi yok.
Murat Aratır başkanım belediye başkanı yaptığı görüşmede sözünü aldı. Burada şey var, e, Mehmet Aydın ve Ramazan Saltanat var. Onların ofislerinin karşısında sol tarafta boş yerler varmış. Biz oraya Keşanspor'un yönetim kurulunun bir odası, yönetim kurulu bir odası olsun. Yani bir transfer yapıldığında, bir adam geldiğinde, bir taraftar geldiğinde orada bir yönetici bulduğunda, derdini anlattığında bunları yapmayı istiyoruz.
Evet.
Evet, bu planımızda var. Yani en kısa sürede geçici olarak da burada aklınızda olsun. Biz bir yer bulduk, orayı kullanacağız. Yani şu an odamız var.
Sayın Başkan, şu anda yüz kırk üç üye var herhalde bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Bu üye sayısını artırmak için yani kulüp olarak bir artık kampanya mı başlatılır? Çünkü bunu yıllardan beri maalesef yapılamadı. Yani çok açık ve net. Ee, yani bir üye kampanyası başlatmayı düşünüyor musunuz?
Şimdi şöyle bir durum var. Yani üye olmak isteyen adamı kim istemiyor ben onu da anlayamadım.
Bakın birçok insan olamadı. Yani şimdi eğri oturup doğru konuşalım.
Tamam. Bizim sorunumuz değil bu. Yönetim kurulu sorunu değil. Bize gelip kapıya vuran herkes üye olacak.
Ama bir kampanya başlatmak daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Bunda sorun yok. Bizim derdimiz Keşanspor Erdoğan Bey. Derdimiz Keşanspor. Bütün arkadaşlarımın derdi o. Herkes bakın evinden vakit ayıracak, işinden ayıracak, parasından ayıracak. Yani her türlü biz fedakarlığı yapacağız. Bu yola öyle çıktık. Ve gelirken de buradan haberiniz olsun. Biz bir böyle bir kaç yıllık yaptık kongreyi?
Zaten olağanüstü geldiğimiz iki yıl.
İki yıl. Biz geldiğimizde en az ama en az beş yıl kalıp bu sene ben açıklamada da yaptım. Herkesin de haberi olsun. Orta sıralar, evet. Biz orta sıralar için oynayacağız arkadaşlar. Ama seneye bakın benim hayalim var. Benim şahsi hayalim var. Bu bana kaça patlarsa patlasın. Tamam. Ben Murat Aratır'a söz verdim. Tamam. Biz pro'yu yakacağız tribünde. Ama bu sene olmayabilir. Ama seneye bizim hedefimizde görüştüğümüz insanlar var. Üç büyüklerin altyapısından biz oyuncuları getireceğiz T F F kanalıyla. Böyle bir hayalimiz var.
Yani bu sene şampiyonluk olmayabilir mi diyorsunuz? Yani Bal Ligi'ne çıkamayabiliriz mi?
Biz şampiyonluk her zaman birinci olacağız. Ben öyle yetiştim. Beni anam yetiştirdi. Babasız büyüdüm.
Ve orta sıralarda dediniz ya Sayın Başkan.
Ben hep biri, biri o öyle. Biz sizle iç içeyiz. Biz size anlatıyoruz. Herkese anlatmak zorunda değiliz bunu. Biz öyle diyoruz.
Yani.
Hedefimiz şampiyonluk arkadaşlar.
Doğru.
Ama biz size güvendiğimiz için bunu söylüyoruz.
Biz de size güveniyoruz.
Ya onda sorun yok. Onun için. Ya olmayabiliriz de ama hedefimizde bu var. Yani biz medyaya söylediğimiz şey o ama adamlarla görüşüyoruz elimizden geldiğince.
Keşanspor'un forması sahaya çıktığı zaman şampiyon olur zaten başkanım.
Evet.
Bence bu.
Ama o forma, o marka benim çocukluğumda, benim gençliğimde, benim top oynadığım dönemlerde fırsatım ve zamanım olmadı buraya transfer olmak için oynarken. Ama döndük, gittik geldik, gittik geldik. Ama e, o markanın yere düştüğünü herhalde burada basın, yönetici, herkes, kaptan, antrenör, bak top oynamış insanlar hepiniz biliyorsunuz. Marka yerlerde. Bak.